El salla. Evet. Siz ne satıyorsunuz? Evet, yarma bulgur burada.
Buyurun baba.
Evet.
Domates yerli mal.
Yerli mal. Nerenin bunlar?
Çetmini.
Çetmin'de mi yetişiyor?
Evet.
Çetmin'in ürünleri burada.
Köyün kuru buğdayı.
İsim neydi?
Köyün kuru buğdayı, benim ismim Ali Eski.
Hayattin Bey, evet. Çetmin'in ürünleri burada.
Evet. Teşekkür ederim.
Bir el sallayalım. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet. Çekim yapıyoruz. Yayınlıyoruz. Gümüşhacıköy. Bir şey diyeceğiniz mi? Patates de burada. Patates alan gelsin. Hayırlı işler. Evet, yayındayız.
Ol abi.
Evet. Evet. Yorumlarınızı alalım. Kaltaklı. Üçü de kaltaklı mı?
Evet.
Kazım Bey söyle.
Hoş geldin Ali Bey. İşte bu kendi ürünlerimi satıyorduk. Bura kaldı.
Soğan, patates, domates.
Soğan, patates, domates vardı, fasulye vardı, bitti.
Ömer sen ne yapıyorsun burada?
Ben de işte kavun aldım. Patlıcan aldım.
Kavun patlıcan aldın. Kaltaklı kaltaklı yine buluyor pazarda da. <laughs> Sen tanıt kendini bakayım. Sana kim diyorlar ya?
Ben mi? Ben Koltuk köylüyüm.
Koltuk koyun oldu biliyor kuş kaltaklı da.
Koltukköy'ün eski muhtarı.
Eski muhtarım.
Eski muhtarı Koltukköy'ün.
Eski muhtar. Neydi isim?
Benim de kayınçım oluyor.
Güzel, güzel, güzel.
İzzet. Evet. Oradan el sallayın üçünüz bak. El sallayın. Kim buralarda?
Bir ev yaptım.
He.
Yazları geleceğim, kışın gideceğim.
İyi. Bir şey diyor mu?
Maşan baş.
Yine bir şey diyeceğim mi?
Memleketi bıraktım ya.
<laughs> Sen İstanbul'u bıraktın, köye yerleştin.
Evet.
İyi yapmışsın. Evet. Hemşerim biri dönmüş İstanbul'a.
Hayat köyde güzel.
Hayat. Bizi davet ediyorsun ya.
İnşallah, inşallah.
Bırak gel diyorsun.
Bırak gel.
<laughs>
Pazara değil. Siz de mi alayım?
Evet, alayım mı?
Alıyorsa
Sen büyükşehirde ne yapıyorsun? İspahçı mısın?
burada mı? Ha, İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi'nde ispatçıydım.
Gömlek, gömlek.
Oradan geldim buraya. Burada da bahçıvanlık yapıyorum.
Evet, ürün yetiştiriyorsun öyle mi?
İstanbul beni sevmedi, ben İstanbul'u sevmedim.
Öyle mi?
Ya
Ne zaman çalıştın orada?
2004'te girdim, 2010'da oradan ayrıldım 6 sene.
Beni tanıyor mu?
Ben Gülhane Parkı'nda su satardım, ıspartakçılık yapardım. Müsait tanıyamıyorum.
Beni tanıyor mu?
Sen kimsin?
Ben de belediyeciyim. Bak bu işlemlere yerinizi ben adam veren benim.
Vallahi mı?
Hiç haberin yok. Takip etmiyorsun.
Ne bileyim bir de geliyor öteden, poşetinden geliyor.
<laughs>
Sen geçmedin ki.
Bir el sallayın.
He?
Evet, evet. Ne satıyorsunuz siz?
Abi
Evet. Ne? Üzüm mü? Yerli malı mı? Yabancı mı? Hal malı mı?
Abi bu yerli malı.
Efendim?
Çankırı.
Çankırı mı?
Evet.
Çankırı, evet, Çankırı. Okey. Kavun da burada. Evet. Evet, bir şey diyeceğim buraya sen.
Bir şey diyemiyorum.
Seyir mi yapıyorsun, alıyor mu, satıyor mu?
Osmancığın yerli üzümünü köyden kestiriyoruz, getiriyoruz.
Dalından kesiyorsunuz, burada satıyorsunuz.
Dalından getiriyoruz.
Çok güzel. El sallayın, el sallayın. El sallayın.